Emrah Özdilek, seksen yedi Sinop doğumluyum. Valla ben yüz elli kiloya kadar böyle diyet miyet çok denedim. Binebildiğim en düşük kilo yirmi yedi idi. Da böyle bir sekiz kilo vermişken Erkan Hoca girdi hayatıma. Bizim burada bir radyo yayın adlı oyunumuz vardı. Daha önce de yine tüp mide ile zayıflayan arkadaşımız Ayşe Türkmen Akkaş oyunda oynuyordu ve Erkan Hoca'yı davet etmişti. Tam yüz otuz kiloyken Erkan Hoca'ya da yolumuz kesişti ve ameliyat sürecine karar verdim. Çünkü hayatım boyunca ben yüz yirmi yedi kilonun altına inemedim. Son on beş yıldır otuz altı yaşındayım vardı. Ve anladım ki bundan sonrasında da artık benim o artık kilit noktam bile onun altına inemeyeceğim ve böyle bir takviyeye, mutluluğa ihtiyacım vardı diye düşünerek ameliyat masasına yattım. Şöyle söyleyeyim, dün yaşadığımız bu olay, ben Taşbaşı'nda oturuyorum. Taşbaşı'nda o ufacık bir bayır var. Zaten tam bayırın bittiği yer bu senaryo. Bir arkadaşım vardı Ersin abi. Ersin abi normalde şu an yüz on beş kilo falan. Daha önce biz beraber ben nefes nefese kalan, işte yolda tıkanan bir adamken dün ben gayet bayırı çıktım, indim. O hareketlerime rahatlama çok geldi. Sahne performanslarıma çok yansıdı. Hani aynı oyunu oynuyorum ama aynı oyunda işte kanter içinde kalırken şu anda zerre terlemeden oyu bitiriyorum. Ama tabii ki yaşam konforu geliyor. Hareket konforu geliyor yani. Hipertansiyonum vardı. Yaklaşık bir on senedir ilaç. Daha tam şeyine gitmedim, kontrole gitmedim ama son bir aydır ilaç kullanmıyorum. Hatta ameliyat sonrası ilaç çok kullanmadım. Böyle çok böyle baş ağrısı, işte ona bağlı tansiyon yükseldiği dönemlerde böyle haftalık haftalık kullandım. Ama son bir aydır hiç ilaç kullanmıyorum. Bayağı tansiyon problemim yok olduğu gibi bir şey. Şöyle söyleyeyim, ben iğne bile duramıyor bir insandım. Hatta eşimle bu evlilik için kan tahlili vermeye gittiğimizde bayağı evlenemeyeceğiz falan sandı yani. Hani kan veremiyorum korkuyorlardı. Onun için ameliyattan çok korkuyorum. Hatta Erkan Hoca'yla ilk görüştüğümüzde hani beni şu kararı vermişken hemen masaya yatırın, sakın bana bekle demeyin dedim. Hakikaten de ben görüştüm. Ertesi gün tahlillerimi verdim. Uygunluğu, hangi ameliyata uygunluğum daha doğrusu. Karar verildikten sonra da bir sonraki yani üç gün içinde hemen hemen her şey bitmişti. Arkadaşlarım çok yanımdaydı. Tiyatro dostlarım, eşim yanımdaydı. Erkan Hoca bu süreçte çok rahatlatıyor zaten sizi. O güvenle giriyorsunuz. Hatta ameliyata girmeden önce bile hemen böyle koşuşturarak beni bir görün, koşturmacasıyla geliyor, bir kendini gösteriyor. O güvenle ameliyata giriyorsunuz. Zaten çok uzun süren bir ameliyat değil. Tabii ki her ameliyatın sonrasında gelişebilecek işte komplikasyon mu diyorsunuz artık bir şeyler olabiliyor. Çok şükür yaşamadım. Ben ameliyat sonrası ilk gün böyle bir hafif bir ağrı da değil de böyle bir garip bir hissiyat oluyor insanın işte. Onu da sonra çözdüm. Bu diren edikleri ufacık boru rahatsız ediyor biraz. O çekildikten sonra ben hiçbir şey yaşamadım. Hatta beşinci gün, ameliyattan sonraki beşinci gün burada gayet oyuna çıkıp hoplaya zıplaya oyunumu oynadım. Tabii ki o süreçte dikkat ediyorsunuz, bazı ağır kaldım vesaire gibi. Kendi adıma hiçbir sıkıntı yaşamadan bu süreci atlattım ki ben işte böyle çok ağrıdan, sancıdan böyle biraz hastaneler nazlı hastayımdır aslında. Yani korkarım da hastanede. Ben de bunu yaşamadıysam bunu kimse yaşamaz diye bakıyorum artık doğru. Yani ve mesela çevremde şişman gördüğüm arkadaşlarla hep ameliyata ikna etmeye çalışıyorum. Çünkü tam büyük bir konfor. Yani bu Ben dört ayda otuz yedi kilo verdim. Benim dört ayda otuz yedi kiloyu başka türlü verme şansım yok. Sen böyle aynada hani zayıfladıkça kendini beğenmeye de başlıyor. İşte sabah da pantolonun da bol gelmeye başlamış. Yani işte kırk beden kırk iki beden pantolon giyerken işte ameliyatın ikinci ayda otuz dört beden bir pantolon almıştım. Bu mesela işte artık bol geliyor ve sabah dedim ki pantolon beni şişman gösteriyor falan, tribe giriyor. Bir tık daha özgüven geliyor. Daha kendini beğenmeye başlıyor. Yaşam konforuna yansıyor. Bir de Erkan Hoca'nın ameliyat öncesi konuşurken bir şey vardı. Hani ameliyattan korkuyorsun. Evet, ameliyat tabii ki her ameliyat gibi riskli, böyle bir tehlikesi tabii ki var. Her ameliyattan var. Ama kilo sen şu an dedi yürüyen bir bombasın. Hani hipertansiyonun var, kilolusu bakıldığı zaman da evet, evet o düşünceye giriyorsun. E benim küçük bir kızım var daha iki yaşında. Ne kadar konforlu ve ne kadar uzun bir hayat sürebilirsem kadar daha mutlu olacağım diye düşünerek zaten böyle kendinizi ikna ediyorsunuz. Ve şu an çıkan sonuçtan da gayet mutluyum yani. Tabii ameliyat olduğunu bilmeyenler sonra ne oldu diye bakıyorlar. Ama hiç olumlu da bir dönüş almadım hani bugüne kadar. Hep şey korkum vardı böyle ameliyattan sonra çok çöker miyim? Suratım böyle kemiklerim çıkar mı? Çok şükür öyle çok şey olmadım yani. İskelet gibiye de dönmedim. Tabii ki de bir süreç devam ediyor ama biraz da bu herhalde fiziksel ya da biyolojik yapıyla mı alakalı? Ne? Onu da çok bilmiyorum. Şu hafif kalan yağları da kasa çevirerek üçgen vuruşlukla hayatına <laughs> devam edeceğim duruyor. Ekip çok iyi. Yani Erkan Hoca hani Medikal Park Hastanesi'nde o ayrı bir birim gibi duruyor ve o birim hani kapıdan girdiğiniz anda sanki bir aile ortamı gibi. Daha ilk muayene olup hep işte Dilara Hoca da size tartışma şeylerden, önerilerden başladıktan itibaren o ekibin size alıp Erkan Hoca'nın olayı takip etmesi, ameliyat sonraki süreci takip edilmesi falan ve ekibin de birçoğu bu ameliyatı geçirmiş ve o psikolojiyi biliyor olması ciddi anlamda hem sizi rahatlatıyor hem de sizi de başka bir ailenin içine girmiş gibi hissediyorsunuz kendinizi. Bu anlamda o ekip seçimi ya da o ekipteki insanların orada bir araya gelmesi de bir kader ama ciddi anlamda orada kendinizi rahat ve mutlu hissediyorsunuz. Aslında bir korktukları şey ameliyat, ameliyat olmayı korkanların en büyük kaygısı ameliyat sonrası yaşayabilecekleri eksi durumlar ya da işte komplikasyonlar. Ama işte Erkan Hoca'nın orada bana dediği cümle, sen zaten öyle yürüyen bir fatih bombasın mantığıyla düşünürlerse çok da korkmaları gerektirecek bir şey yok. Yani bu yaşanacaksa zaten bir durum o kiloyla da yaşanacak, ameliyat sonrası da yaşanacak. Ama zaten bin hastada bir hastaya denk gelir belki böyle bir şey. O hasta ben olacağım diye de kendini oda sokmamak gerekiyor diye düşünüyorum. Ama asla ne olursa olsun pişman olacakları bir ameliyat olmayacak diye düşünüyorum kendi adıma, çünkü ben olmadım. Çevremde de olan arkadaşlar var, yıllar da aynı şekilde mutlu hayatlara devam ediyorlar. Diğer ameliyat olan hastalar işte bizimle paylaştırdılar. Erkan Hoca burada oyunlarımıza giriyorlar, gidiyorlar, konuşuyoruz. Herkes bu sonuçtan çok yani aldığı sonuç.
Yani kilolarımdan nasıl kurtulacağız? Hayatınızın son yirmi senesinin kiloyla geçirmişsiniz. Birçok diyet denemişsiniz, ilaç denemişsiniz. Yani deneyebileceğiniz her şeyi denemişsiniz aslında. Bir yandan böyle bir ameliyattan da bilginiz var ama işte çekince var, korku var. Ama bir yerde işte o yani Erkan Hoca hayatıma gibi mesela biraz o kaygıları, korkuları azalttığı için kendimi o masaya bıraktım. Son dönemde mesela şey yaşadım. Ben kilolu son işi, son çektiğim dizi bu T R T bir dijital kanalı açıldı tabii için şey vardı. Akit diye bir dizi vardı. Orada Yahya Kemal Beyatlı'ya benzerliğinden dolayı bir, bir bölümüne misafir oldu. Şimdi geçen gün yayına girdi. Açtım izliyorum. Dedim ki ben bayağı montofon ineği gibiymiş. <laughs> Kimse kusura bakmasın burada. Hakikaten yani kendimi öyle gördüm. Ee, bir arkadan çekim var, sırt. Bayağı yükselmiş surat. Kafa böyle. Hani hatta yan yana fotoğrafı koyup paylaştım. Yani iki farklı insan gibi olmuşum. E tabii o değişiği de böyle hani insan kendisi değiştikçe kendisini çok fark edemeyebiliyor. Ama böyle geçmiş kayıtlarına, geçmiş fotoğraflarına baktığı zaman yok artık diyorsun ya ben ne olmuşum? Hani o değişimi fark ediyorsun. O değişim de insanı ciddi anlamda mutlu ediyor. Yani bu mutluluğu bence kaygıları olan, ameliyattan korkan kim varsa en azından bir görüş araştırıp, hatta ben Ordu'da varsa bu ameliyatı yaptırmak isteyen gelsin bana, ben eksisini artısını her şeyini anlat. Canlı şahit olarak karşısındayım zaten. Ben gelmeyince de bu konuda yardımcı olayım ve bu ameliyatı bence denemeli diye düşünüyorum. Ve hani şey de çok güzel böyle mesela. Erkan Hocam on üç yaşındaki kız bu ameliyatı olmuş. Yani demek ki bunun bir yaşı bir şeyi de yok. Ya da yetmiş yaşındaki seksen yaşındaki annesine de yapmış aynı ameliyatı. Hani bir kere şuradan yola çıkmalı. Hani bu bana çok güven vermişti mesela. Bunun bir tehlikesi, bir şeyi, kötü bir durum oluşturacak bir şey varsa yani insan çocuğuna annesine yapmaz diye düşünüyorsunuz. Bu anlamda insanların korkuları, kaygıları varsa kesinlikle bunu kafadan çıkartmalılar diye düşünüyorum.